Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Arabalar 3 filminden Liberty oyuncağı kutu açılımı videosunda karşınızdayım arkadaşlar. Evet. Bakın bu araç aslında Çarpışan otolardaki araçlara benziyor. Evet. Açıyoruz. Evet, hemen videomuza başlayalım. Evet. Arkadaşlar evet, arabamız böyle 70, 77 numaralı, böyle mor tekerlekli, böyle yamulmuş araç, böyle üstünde de roket logosu var, böyle camında da roket logosu var, böyle değişik gözlü bir araç, böyle yeşil jantlı, böyle bakın şehirde titriyor, evet, böyle değişik bir araba, evet. Demoltion Sein Demoltion diyor, evet. Arkadaşlar evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmasınız. Gerçekten çok sevinirim. Ve o zaman direkt evet arkadaşlar, bu arada şu buralar yanmış, evet, böyle aracı güzel yapmışlar, metal bu arada, evet, yeşil yeşil jantlı, böyle roket logosu, karpuza benziyor burada. <laughs> Evet, 77 numaralı, arkada da derby yazıyor, evet. Ağzına bakın, evet, şöyle bir de gözleri de yapmışlar, değişik bir araba, böyle değişik bir araba yapmışlar, evet, baya güzel. Şimdi arkadaşlar evet, bu aslında demoltion dedikleri, yani bu çarpışan otolarda gibi, yani mesela bir tane araba alalım, bakın. Bakın mesela şimdi bakın bu arabayı bu arabayla bunu çarpıştırsak ne olur? Bakın hiçbir şey olmuyor, evet. Arkadaşlar evet, umarım bu arada bakın şu farları da falan yapmışlar, kırılmış elleri.